Babamın kızıyım ben. Sana öyle kolay yenilmem. Sen bin dolap çevir. Ben yine de pes etmem.
Ne diyor bu?
Uçmuş kendi kendine konuşuyor.
Babası öldü ondan herhalde. Yazık. Tırlatmasa bari.
Gülru ne çiziyorsun?
Yeni ihale için üniformalarda değişiklikler yapıyorum. Daha otantik bir şeyler düşündüm. Modern bir kesim, jilet gibi. Ama uçuş hatlarının izlerini taşıyacak geleneksel detaylarla.
Acelesi yok. Kendini zorlama. Bu iş bitti Gülru. Gülfem savaşı masada kazandı, cephede de kazanacaktır. Maalesef bu hırsın kendini boşa zorlamaktan başka hiçbir işe yaramaz.
Anladım. Siz pes ettiniz. Ama ben pes etmem. Gider evde çalışırım ben de.
Hayal kırıklığına uğratırsanız kovulan insanların yanına gidersiniz. Tasarımlarda söylediklerimin bir kalem dışına çıkılmayacak. Size tek tek her bir detayı dikte edeceğim. Evet, bir kaza oldu. Neredeyse kaybediyordum. Ama bu bir daha tekrarlanmayacak. Evet, İşinizin başına gidebilirsiniz. Cahideciğim. Ah canım kusura bakma. Dünden beri programım o kadar karıştı ki ben seni arayamadım. Ama aklım sende canım.
Çok huzursuzum Gülfem. Gerçekten konuşmaya ihtiyacım var.
Canım benim de öyle. Bak ne diyeceğim. Ben eve geçerken seni arayayım. Akşam bende buluşalım, tamam mı? Sen Ömer'den yeni bir haber aldın mı?